Ben seçim neticeleri alındı. Meydana iniyorum, kalabalık halk. Birdenbire işte gençlik de var tabii biraz. Tepki gösterdim. Dedim ki durun gelmeyin üzerime, alkışlıyorlar falan. Alkışlamayın da niye alkışlıyorsunuz? Beni bundan evvelki seçimde yanlış söylemiyorsam 60 bin oy farkla gönderdiniz. Şimdi 1500 oy farkla gönderiyorsunuz. Ben ne ettim size? Bu oylarımı ne yaptınız dedim. Bir yaşlı adam, bey etrafına bak anlarsın dedi.
Etrafa bakılınca görülen şey büyük oranda yokluk ve yoksulluktu. Halka refah vaat ederek iktidara gelen ve ilk 4 yılında kitlelerin yüzünü güldüren DP tıkanmaya başlamıştı. Kesilen krediler, ağırlaşan borç ödemeleri ve eriyen döviz rezervi ekonomiyi soluksuz bırakıyordu. Milli gelir düşmüş, enflasyon artmıştı. Seçim sonrası Menderes devalüasyon kararı aldı. Dolar 2 lira 80 kuruş iken 3 misli artıp 9 liraya çıktı. Sokaktaki insan birden artan hayat pahalılığı altında ezilirken Türk lirasını aynı zamanda gururu gibi gören askerde bu devalüasyon kararı tepkileri daha da körükledi.